Değişim şarttır, değişim iyidir. Eksikleri, yanlışları tekrarlayarak kazanamayacağımız nettir. Ee, devletimizin, milletimizin daha iyi bir yönetime kavuşması için e, başta benim partim olmak üzere bütün muhalefetin bu anlamda e, bir öz eleştiri yapması şarttır. Bunu yaparsak doğruları buluruz. Bu konuda fikrim nettir. Yani bunu e, sizin e, kameralarınızın e, önünde de söyledim. Başka ortamlarda da söyledim. Geçmişte de söylediğim şeyler var. Aynen işte bugün iktidarın yaptığı yanlışlarla ilgili, yani ihale edip işe başlayamadan iki buçuk üç sene heba ettikleri süreçlerle ilgili söylediğim gibi bizim de kendi hatalarımız var siyasi yol yürüyüşlerimizle ilgili. Ee, farkındaysanız siz ya da sen <laughs> demiyorum, biz diyorum. Yani bu bütün bir iş. O bakımdan e, tabii ki bunun bir usulü, uslubu, yöntemi vardır. Ben hem parti kurumsallığına aykırı hem de parti hiyerarşisi içerisindeki saygıya aykırı e, asla hareket etmedim, etmem. E, ama elbette ki vatandaşa karşı sorumluluğumuz her şeyin önündedir. Milletimize ve devletimize karşı sorumluluğumuz her şeyin önündedir ve bunu da en doğru zamanda, en doğru uslupla, en doğru şekilde kamuoyuyla paylaşmaktan da geri durmam. E, bunun zamanını merak edenler ya da dilini merak edenler vardır. E, zamanı geldiğinde zaten paylaşacağım.